Asansörde kalmışlar. Şimdi bak, asansör de bir acayip bir şey. Ben asansörde zaten normalde depreme enkaza lüzum yok. Asansöre girdim mi zaten nefesim kesiliyor. Asansörde kalmışlar. 4 kişi çocuklara beraber. Ondan sonra bir de orada enkazı kaldırayım derken boruyu patlatmış bir dozermine. Su da basmış asansörün içine. Gelmiş ha buraya kadar. Eksi 25. Su buz. Eksi 25. Artık çocuğu üşümekten donacak diye çocuğuna da demiş ki çık boynuma. Hani en azından bir tarafını çocuğun kurtarsın şeyden, sudan diye. Kaç gün kalmışlar? 4 gün. Keyif batmasın size. Rahatlık azdırmasın sizi. 4 gün olunca daha da bize gelen giden yok demişler. Helallaşalım anne demiş işte çocuğu hangisi, oğlumu kızımı. Helallaşalım demiş. Hakkımı helal etmiyorum demiş annesi. Ümit kesmek yok demiş. Yunus Aleyhisselam'ın duasına devam demiş. La ilahe illa ente sübhaneke. İnni kuntu minel zalimin demişler. Ama şimdi bunu evvelce bilmeseler, demeseler tutar mıydı? Sonra hemen kurtulmuşlar. Şimdi elhamdülillah hiçbir şeyleri yok. O da diyor gittim diyor evlerinde yemek yedim diyor. Ya zikre devam be kardeşim ya. Zikir kurtarır ya. Zikirden başka hiçbir şey kurtaramaz. La yunci min azabillahi illa zikrullah. Allah'ın zikrinden başka hiçbir şey Allah'ın azabından kurtaramaz. Sahih hadis Tirmizi.